Çok amaçlı kullandığım profesyonel bir mengene. Arkadaşlar, bu döner başlıklı özel bir mengene, çok amaçlı. Bu ikisi çok eski mengenelerden. Bu da seyyar bir mengenemiz. Arkadaşlar, burada el mengeneleri var. Özellikle el sanatıyla uğraşanlar, kuyumculukla uğraşanlar ve kalıpçılıkla uğraşanların kullandıkları mengeneler. Burada da ben bu aslında çok ama farklı bir amaçla kullanırken ben yuvarlak malzemeleri tutma amaçlı kullandığım bir el mengenesi. Arkadaşlar, bu da kuyumculukta kullanılan özel bir mengene. Bakın, metali iz bırakmaması için özel keçeler konulmuştur. Tesviye yaparken kullanılabilir. Arkadaşlar, burada da kendi yaptığım mengenelerden örnekler veriyorum. Burada mesela sadece testere bilme ve sistirebilmek için yaptığım özel bir mengene. Teşekkür ederim.